Mekanize piyade, intikalli zırhlı personel taşıyıcı veya piyade savaş araçlarıyla sağlanan piyade birlikleridir. Motorize piyadelerden farkları taşıt araçlarının düşman ateşine karşı zırhlı olmasıdır. Mekanize birlikler genellikle çoğunluğu piyade sınıfına mensup askerlerden oluşacak birliklerdir. Fakat mekanize birliklerde tank, bakım, ikmal, istihkam, muhabere, hava savunma gibi sınıflara mensup askerler de olabilir. Diğer piyade birimlerinden en temel farkı genellikle sınırlarda konuşlandırılmış olmalarıdır. Bünyesinde tank, zırhlı personel taşıyıcı ve zırhlı muharebe araçları gibi savaş destek araçları bulunan birliklerdir. Türk Silahlı Kuvvetleri bünyesinde sekiz mekanize tümen, yirmi üç mekanize tugay bulunmaktadır. Mekanize birliklerin ana amacı piyade unsurlarını ateş destek vasıtaları ve savaş destek araçlarıyla zafere ulaştırmak ve gelebilecek her türlü hava ve kara tehdidine gerekli silah, ekipman ve araçla karşılık verebilmektir. Mekanize birliklerin envanterinde diğer askeri birimlerden farklı olarak M kırk sekiz, M altmış, Leopard bir, Leopard iki tankları, Akıncı, Z M on beş zırhlı muharebe araçları, Kobra bir, Kobra iki taktik tekerlekli zırhlı araçlar, Kirpi bir, Kirpi iki mayına karşı dayanıklı araçlar, Pars, Kaplan antitank taşıyıcı araçlar, Korkut, Zıpkın, Atılgan, Kundağı motorlu uçaksavar sistemleri, Kunduz zırhlı iş makineleri, Samur hücum köprüsü gibi araçlar bulunur.